Sayın Başbakanım, Hoş geldin seçimlerinden önce.
Sağ olun. Evet, çok memnun oldum abi. Benim mi bu şimdi?
Evet, sizin.
Çok teşekkür ederim.
Ama zamanınız varsa sizinle iki sorum var, soru sormak istiyorum.
Çok sağ olun. Buyurun.
bin dokuz yüz otuz sekiz Türkiye Cumhuriyeti'nin fabrika ayarı bozuldu.
Evet.
Özellikle askeri müdahale dönemleri dahil yetmiş senedir feodalite ve cemaat hikayesi çözülmeden Türkiye Cumhuriyeti çağdaş bir devlet olamaz diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ben de aynı fikirdeyim. <laughs> Harika yorum değil. Hüküm cümlesi. Gel bakayım Bahadır.
Hayır, yanlışım varsa özür dilerim.
Hayır, ne özür dilerim abicim. Bak şimdi. Bizim hukukçu, e, profesör hukukçu bir kardeşimiz.
Merhaba.
Abim çok müthiş bir hüküm cümlesi kurdu. Konuşun bakayım.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Özledik sizi ya. Özledik gerçekten özledik.
Oy sağ olasın. Teşekkür ederim.
Evet, yıllardır sizi yıllardır sizi gerçekten her zaman takdir ediyorum.
Sağ olasınız. Canım.
Hoş geldiniz.
Hoş sağ olasın.
Ee, yani
Çok teşekkür ederim.
daha önceki partinizden bugüne kadar her zaman çizginizi her zaman takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok beğeniyoruz.
Çok sağ olun.
Çok çizginizi, yani üslubunu, siyasi üslubunuzu çok beğeniyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
İlçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa verdiniz. Bizi onurlandırdınız.
Çok teşekkür. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz.
İşler nasıl?
İdare ediyoruz. Yani tabii cumartesi pazar olayına iyi değindiniz. Yani biz genelde e, bizim sektör, yani market, biz de market gibiyiz.
Tabii tabii.
Yani bizim sektörümüz, bizden alışveriş yapan insanlar cumartesi pazarı bekliyordu.
Evet.
Pazar günleri memur kısmı, yani diğer abilerimiz olsun, pazar günleri bizden alışveriş yapıyordu.
Aha.
E, cumartesi pazarımız böyle sıkıntı oldu ama yani biz Allah sağlık versin diyerek bundan teselli buluyoruz.
Evet. Ta, o ayrı. Tabii Allah'ımıza çok şükür diyoruz, o ayrı.
Yani tesel, ya bundan teselli buluyoruz.
Evet.
Yani ama ekonomik durumumuz tabii ki bayağı bir sarsıldı. Bunu, bu malum yani, ama ne yapalım, inşallah geçecek diyoruz.
Anladım. Anladım. Kredi borcunuz var mı?
Yok.
İyi, çok şükür, çok şükür.
Yok. Yok. Bizim yok.
Şimdi bugün e, siftah geç tabii yapmışsınızdır muhtemelen. Siftah yaptınız mı?
Yapıyoruz çok şükür elhamdülillah.
İyi. Geç şey çeviriyor mu?
Ya biz kendi aile şirketimiz burası. Bir tane çalışan hanımım, bir tane benim, iki kişi buradan kendimizden olduğu için. Bir tane iki kişi de ekmek yiyor.
İdare ediyorsun.
Onların da ekmeğini çıkartmaya çalışıyoruz.
Çok iyi ya. Ay canım.
Kendimiz çalışıyoruz, kendimiz üretiyoruz, mücadele ediyoruz.
Ay, ay canım. Ay canım.
Geçineceğiz yani. Ölmedikten sonra çalışacağız. Çok çalışacağız.
Ay ay Allah razı olsun sizden.
Mücadele edeceğiz yani. Siz nasıl bak mücadele ediyorsunuz, biz de ediyoruz, çırpınıyoruz.
Allah razı olsun.
Yüzeceğiz burada yani.
Evet. İşler nasıl?
Hamdolsun. İşte pandemi sürecini atlatmaya uğraşıyoruz.
Şimdi şöyle şikayetler alıyorum. Ben bir, bir yıldır e, esnaf geziyorum.
Evet.
Kapıdan içeri girdiğimde söylediğim şey şu. Bir, iktidarı yermiyorum. Kendimiz için propaganda yapmıyorum. Öznesi sizsiniz, sadece esnaf ve sizin sesiniz olmaya gayret ediyor. Şimdi e, alım gücünün düşmesinden şikayet ediyorsunuz. E, kira varsa, kiralıksa yerler, kiranın...
Biraz bina kendi mülkümüz.
Ha işte oradan sizin problem yok.
İlk girdiğimiz yer kiracılarımız bu süreçte böyle yüzde elli yüzde elli fedakarlık yapıyoruz onlara.
Ha. Mesela söylediler.
Evet. E, onlara tabii
Şimdi
Birkaç ay Muhsin abi bizden kira almadı mesela.
katkıda bulunmamız lazım.
Ev, dükkan sahibi olmasına rağmen o da o şekilde
evet.
Evet, bir tane kiracımız veteriner beyi.
etkileniyor, kira alamıyor.
Ha, şimdi dolayısıyla tabii tabii.
Yani dükkan sahibi olması da bir şey fayda etmiyor.
Şimdi dolayısıyla yani alım gücünün düştüğünü, bunların e, girişinde bir tabii maliyet arttığını, e, pandemi sebebiyle de bu cumartesi pazar kapanması, özellikle cumartesiden şikayetiniz var.
Evet, evet, düş. Evet. Evet.
Yani bak şey doğru mudur?
Çok büyük var. En büyük sıkıntı da orada. A yüz bir BİM cumartesi pazar açıyor.
Evet. Evet.
Aynı şeyleri satan züccaciye veya biz yeni bizim bu tuhafiye grubu da başladı o gruplarda satılmaya.
Evet. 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 Evet, o neler var?
E biz kapalıyız, onlar açık yani.
Kırtasiye var.
Bu, bu bir sıkıntı tabii cumartesi pazar.
Evet.
Onların da açık olması gibi o zaman biz de açalım ufak esnaf olarak.
Sayın Başkanım, ben or orman köylüsüyüm.
Basamak.
Evet, gördüm.
iki B'de e, tapular verildi.
Yunus Bey. Kapı.
seksen bir, bin dokuz yüz seksen birden öncekiler verildi.
Ben Cihan Yangaz.
bin dokuz yüz seksen birden sonrakiler şimdi işlet, işletme genelgesi diyor ki, işletme orman işletmesi, siz fındığı buraya ekin falan ekmeyeceksiniz.
Çok yoğun olduğunuzu görüyorum ama ciddi sorunum.
Fındığı da keseceğiz biz. Biz buraya kestane ceviz dikeceğiz ama tarla gene sizin. Yetişti mi ürününü alacaksınız. E biz bu ürün yetişesiye kadar ne yiyeceğiz?
Anladım.
Buket.
Anladım.
Mağdurumuz çok büyük. Sadece bir değil.
Anladım.
Bütün köylerde ma mağduriyet var.
Anladım.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Gözünüzü seveyim.
Onu da o sesi duyuralım. Evet.
Hoş geldiniz. Ben Cihan
Hoş bulduk.
Vallahi gözünüzü seveyim.
Yangaz.
Bak tek şeyimiz sizsiniz.
Ee, bölgemizde Başbakanlık TOKİ tarafından iki bin on beşte yapılmış olan TOKİ konutları nedeniyle deprem konutlarımız, yirmi yıldır oturduğumuz deprem konutlarımız zarar verildi.
Tamam.
Bölgeye zarar verildi. Şu anda bölgede ciddi anlamda kitlesel olan toprak kayması var. Binamız, binalar yatıyor, yıkılıyor. Evim yıkılıyor. Yıllardır iki bin on altıdan beri Cumhurbaşkanlığına defalarca, BİMER, CİMER defalarca e, çalmadığım kapı kalmadı. Hiçbir şekilde ciddi anlamda çözüm yok. Bilirkişi raporum var, yüzlerce evrak var, hepsi var. Örtbas ediliyor.
İçin geziyorum.
Toplum olarak sizi ve e, muhalif partiler liderlerini kötülüyorlar.
Ben sizden özellikle rica ediyorum.
Neden? Sizi sevmemek zorunda mıyız? Ya da sevmemiz için bir sebep var?
Ümit
E başka türlü baş edemiyorlar şu anda. Yani hırsız diyemiyor. Arsız diyemiyor. Ahlaksız diyemiyor. Ne diyecek? Yok bilmem neyle ne diyor. Yok şundan şu diyor.
Ben yıllarca yattım zaten hep.
Milletin yanında olmanızı kıskanıyorlar. Milletin yanında olmanızı kıskanıyorlar.
Olmaz.
Gençlik çok şey bekliyor başkanım.
Adın ne senin? Adın ne senin?
Eser mahallenin emekli aslanı.
Mahallen emektarısı.
Bir de Sayın Genel Başkanım, yeni anayasa konusunda özellikle olmazsa olmazlarımızı özellikle rica ediyoruz. Bunu halk adına da rica ediyorum. Sakın ola gaflete düşmeyelim. Tabii ki anayasa, güzel bir anayasa yapalım ama
Yok öyle bir şey olur mu ya? Ya muhterem öyle bir şey olur mu? Ben niye geziyorum burada?
şüphemiz yok ama yine de bir bunu dile getirmiş olalım.
Yahu başka bir bak Allah rızası için şunu anlayın. Benim kişisel bir derdim olsa ay bir dakikada işleri çözerim ya.
Dolaşırız.
Ben bugün milletvekili değilim. Ben hiçbir şey değilim. Bir partinin genel başkanıyım. Yarın canları sıkılır değiştirirler. Orada bir şey. Buradayım. Niye? Burada merak söz konusu değil. Sizin sesiniz olmak esas.
Teşekkür ederim.
Bu dokunulmazlıkla, bu güçle gidiyorsunuz, bu millet sizin peşinizde olacak.
Ha, bütün. Ya bende hiçbir şey yok. Şu anda. Canlar istediğini yapabilirler. Ben de buyur birader diyorum.
Eyvallah.
Bu mücadele Mücadeleyi İngiltere'de de aynı şekilde veriyoruz.
Ay, buyur birader.
Yap, yapıyorlar, yapıyorlar.
Öyle derlerdi eskiden.
Sayın Genel Başkanım, evimin
Evet. Bu çocukların, bu çocukların adına bizim yaş grubu, özellikle siyasetçiler, biz sizin adınıza bu işi yapmak zorundayız oğlum. Nefes alma imkanınız yok. O nefesi aldırmak durumundayız. Liyakatı, şeffaflığı, hukukun üstünlüğü, adaleti tesis etmek zorundayız. Bunun yolu siyasi rekabetten geçiyor. Şimdi değerler üzerinden çok kolay oy alınıyor. Sen şusun, sen şusun, aç mısın soran yok.
Evet.
Çocuğunun işi var mı soran yok. Tableti var mı E B A'dan dolayı soran yok. Bu çocuk kaç yaşındasın sen çocuğum?
yirmi bir.
yirmi bir. Ne yapıyorsun sen şu anda?
Üniversite okuyorum.
Kaçıncı sınıf?
üç.
Ne okuyorsun?
Hukuk.
Hukuk okuyorsun. Şimdi mezun olacak. Avukat olabilir. Ama acaba kağıt götürmeden hakim ya da savcı olabilecek mi?
Ya.
İşte bunun için biz mücadele etmek zorundayız. Bir müşteri geldi, bir şey aldı gitti.
Evet. Hı hı.
Yani akşama da bir şey yok. Kimse de bir şey almadı. Ben bizim arkadaşa hep tembih ediyorum alışveriş edin bu dükkanlardan diye.
Hı hı. Evet.
E, olmadı.
Evet.
Bu senin sistemini götürebilir bir alışveriş mi?
Değil.
Soruyorum.
Hiçbir şekilde değil. Çünkü götürecek Yani.
Vay be.
Yani zaman gelir üç beş şey kişi bile seni kurtarmayabilir. Çünkü alıcının durumu da çok kötü. Yani asgari ücrete zam geldi ama ekstra market zamları herkesi çok derinden etkilediği için giyim ekstra bir e, lüks olduğu için e, yani <laughs> pek o kadar şey olmuyor.
Biz şimdi e, arkadaşımız, milletvekili arkadaşımız aynı marketten, aynı e, kiloda, aynı markadan alışveriş yapıyor gıda üzerine. E, bu ayın bir nokta iki idi gıda konusunda şeyin e, TÜİK'in atı, şey yaptığı e, enflasyon. Bizim bulduğumuz yüzde on.
Doğru.
Sayın Genel Başkanım, bir torba gübre şimdi alacağım, fındığı atacağım yüz elli lira.
Evet.
Bir tanesi yüz elli.
Biraz önce şeyde Akçakoca'da yüz yirmi lira dediler, bak yüz elliye çıktı.
Heh. yüz elli lira. Yani biz atacağımız, benim atacağım cins cins bunlar tabii yüz, ama yüz yirmiden aşağı yok da
seksen liradan yüz yirmiye çıktı diyorlar.
yüz seksene de gübre var. Ama ona gücümüz yetmediği için biz daha ucuzlarına daha ucuzlarına kaçıyoruz da.
Evet.
Yani bu nasıl nasıl çözülecek bu durum?
Çözü, çok kolay çözülür ama bir, israfı engelleyeceksin. İki, kayırmayı engelleyeceksin.
Geçen yıl doksan liraydı.
Üçüncü, girdilerde yardım edeceksin.
seksen doksan liraydı.
Dolara endeksleyeceksin. Geçti gitti işte. Fındıkta Türkiye bir numara. Ne sen nasıl oluyor da İtalyanların emrine veriyorsun? İl, il başkanımız söyledi.
Başkanım ben de soracağım.
Kaç e, milyon T L şey vermiş? yüz altmış yedi miydi?
yüz yirmi yedi.
yüz yirmi yedi milyon lira para e, yardımı yapmışlar Feroli'ye.
Evet.
Teşvik oldu. Teşvikte altı yüz küsür milyon lira da vergisi.
Teşvik. Ha, onu soruyorum ben.
Vergisi altı yüz küsür milyon silindi.
Vergi silinmiş.
yüz yirmilikte yardım.
Şimdi yani böyle bir şey olur mu? Niye Fisko Birliği kalkındırmıyorsun kardeşim bizim olan bir şey?
Biz kendim şoför esnafıyım. Pandemide tamamen bitti. Her şey bitti. Bize Düzce Belediyesi plaka sattı. Bundan önceki belediye başkanı Mehmet Keleş. bin beş yüz tane Düzce'de plaka sattı. İl, il başkanım bilir. Sattı bize plakayı. Tabii aldık, arabamıza taktık çalışırken her şey bir durunca, e, araba kapıda durdu mu hep zarar. on on beş bin lira bir arabanın gideri var yıllık. Biz de arabayı sattık, plakaları boşa çıkarttık. Ama plakanın borcunu ödedim, bir lira borcum yok, vergisini ödüyorum. Diyor ki şimdi Düzce Belediyesi mesaj göndermiş. Diyor ki ya pla- araba alıp plakayı takacaksın ya da plakanı iptal edeceğim. Bir tane plakam on bin lira. Diyorum ki ben de o zaman ya ver benim verdiğim paramı ben öde. Al plaka senin olsun. İstersen git bin bir trilyona sat. Onu da vermiyor, ben iptal edeceğim diyor. Ya şu pandemide insanlar aç. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Biz boş gidip geliyoruz. Düzce'ye çalışıyorum ben. Boş gidip geliyoruz. Bizden bir de tutup araba almamızı istiyor. Yani bu nedir artık? Yeter artık ya. Bizim buramıza kadar geldi ya. Yeter.
Ben şahsen AK Partiliyim. yirmi senedir servis çekeyim. Güzeldere köyünde oturuyorum. Buradan on beş kilometre. iki bin on dörtte yüz seksen bin liraya aldığım ihale bugün aynen yere servis çekeyim yüz on beş lira.
Evet.
Aşağı düştü. Mazot iki bin on dörtte iki bin yedi yüz küsür liraydı. Bugün altı buçuk bin lira.
Altı buçuk lira, evet.
Bundan sonra bir senedir de yatıyor evde. Vergimizi alıyor. Ne yapacağız biz?
Bağkurumuzu alıyor.
Bağkurumuzu alıyor. Aydan aya ödeyik. Ödemesen cezalı şey alıyorlar.
Gitti.
Sağlıkta yararlanamıyoruz.
Esnaf, esnaftan kredi çektik ödeyemeyik. Erteledi, faiziyle beraber erteleyi. Yani bizim halimiz ne olur? Ne olacak?
Bıktık ya.
Bak senin ağalara bu sesi duyuracağım ben.
İnşallah.
Tamam mı? Arkadaş işler nasıl?
İşler kapalı başkanım.
İşte onun için soruyorum.
Yani dört beş ay oldu. Altıncı aya girdik zaten. altı aydan beri hiçbir yerde bir şeyimiz yok.
Evi nasıl geçindiriyorsun?
Şu anda çalışmıyoruz başkanım.
Yani
Yani üç dört aydır.
İşte onun için ama evler nasıl geçiyor, geçiniyor?
sıkıntı. Nasıl geçinecek işte? Yani bu köy ürünlerimiz varsa, yani evde bir ihtiyacımız varsa bağ bahçe işlerimizi yapıyoruz.
Yani eski birikimlerimizle idare etmeye çalışıyoruz.
Başka yaptığımız bir şey yok.
Aynen öyle.
Sıkıntı.
Yani üç dört ay aşçıyız.
Yani
Biz ikimiz de aşçıyız.
Evet.
üç dört ay işsiziz. Başka yerlerde iş arıyoruz. Bulamıyoruz.
İkiniz de aşçısınız.
ben buranın sahibiyim.
Evet, ikimiz de aşçıyız. Burada
Benim yanımda
Evet.
beraber çalışıyoruz.
çalışıyor arkadaş.
Ha, tamam.
Yani
Yani durum durum vahim.
Sen de iş yapamıyorsun, o da iş yapamıyor.
Yok ya tabii ben çalışamadım. Arkadaşa da iş veremiyorum.
yani
Ben de işsizim.
Siz de mi aynı durumdasınız?
Bizim arkadaşlarım
Aynı durumdasınız. Bakın şimdi biz müzisyenleri duyuyoruz. Onların sesini duyuyoruz. Bakın bu aşçı, yani gıda sektörü sahiplerini de konuşuyoruz ama aşçılar hiç yani ilk defa duyuyorum ben.
tamamen bitti.
Bu müthiş bir şey.
Yani
Kaç kişidir mesela bu Türkiye genelinde böyle bir şey?
çok kişi var başkanım.
çok var.
Ben
Vay be.
Yani olmaz mı?
özellikle söyleyeyim size. Yani ben bu aşçılar sitesine giriyorum her gün.
Evet.
İş arıyorum.
Evet.
İnanın aşçılar yazıyor oradan.
Ay.
Arkadaşlar ihtiyacımız var diyor.
Bunları not alın. Çok önemli.
Yani aşçılar yazıyor. Arkadaşlar ihtiyacımız var. Bize onar lira, beşer lira yardım edebilir misiniz?
Ay.
Çalışamıyoruz. Antalya tarafı özellikle. Yani aşçıların genelde zaten şu anda çağrılsak bile işe, hani bizim normal derece en aşağı elli yüz çeşit yemek yapabiliyoruz. Ama bunu çağırdığımız zaman bize işverenler normalde altı bin lira en aşağı verecekleri ücret yerine asgari ücreti teklif ediyorlar. Ve bu sayede de gidemiyoruz.
Ha, iş olmadığı zaman ne olacak? Dışarıda kapalı olduğu zaman tek paket servisi
Ya.
Başkanım ben bir şey daha sorabilir miyim?
de dönmüyor. Ne yapacaksın?
Tabii.
Şimdi ben kırk dört yaşındayım. yirmi yıldır bir firmada çalıştım. Ee, bu firma kapandığı için işi bıraktık. Buraya arkadaşım sağ olsun çağırdı beni, geldi. Ee, bu şimdi biz mağduruz.
Tabii.
Yani e, emekli emekliler çalışıyor biliyorsunuz Türkiye'de.
Evet, evet, evet. E Y T'li misin?
Ben E Y T'liyim. Evet, kırk dört yaşındayım.
Evet.
Ee, emekliler çalıştığı için ülkede diyorlar ki işsizlik var. Evet, işsizlik var ama ya bu kadar emekli, yani bir ülkemizde en azından bunlara biner lira daha fazladan verip de bunları sigortalı işlerde çalışmasına izin vermeseler diyorum.
Anladım.
E, gençlerimiz de iş bulsa bu sayede. Hani ben bunu düşünüyorum. Neden yani? Emekli,
Emekli oldun mu sen?
Olamıyor. E Y T'den
hayır olamadım. Nerede olacağım?
kırk dörtlü biliyorum da E Y T'lisin değil mi sen?
dolayı olamıyor.
Evet.
Evet. Onun için olamıyor.
Ya ne yapacağımızı bilmiyoruz yani.
Yani normal sigorta primini doldurmuş.
Evet, biliyorum.
Şimdi ödeyemiyor.
E, E Y T'lilerle ilgili en fazla çalışan
Ya işte bulamıyoruz başkanım.
Evet, sıkıntı yani.
Bazı yerlere iş başvurusu yapıyoruz. Diyorlar ki en fazla kırk yaşına kadar diyorlar. E biz aşçıyız. Veya ben aşçı olmasam da e, normal bir işçi de olsam kırk yaşından sonrasını almıyorlar. E madem emekli yapmıyorsunuz da.
Şu da var. Başkanım. Şimdi nasıl geçinecek başkanım? Yani emek, emekli ailesi var mesela, annesi veya rahmetli de babası, annesi emekli.
Başkanım eşim çalışıyor şu anda.
Onun bu maaşı var.
babadan maaş. Beraber mi oturuyorsun?
Han, hanımı çalı, hanımı çalışıyor.
Annemle beraber oturuyorum, evet.
Bunlar nereye?
Hanım nerede çalışıyor?
Hanım normal bir konfeksiyonda çalışıyor.
Fabrikada. Fabrikada çalışıyor.
Ne kadar alıyor? Asgari ücret.
Asgari ücret alıyor, evet.
Şimdi başkanım, emekli olmayınca da olmuyor. Aldığı para bir buçuk lirayla iki lira arası bir para veriyor devlet. Şu anda burada beş yüz altı yüz liradan aşağı kira yok. Büyük şehirde bin liradan aşağı. Nereye varacak? bin beş yüz lira emekli de olsan, iki bin lira da alsan mecbursun altmış yaşından sonra, altmış beş yaşından sonra o adamdan ne verim bekleyebiliriz başkanım? Bir buçuk iki lira emekli maaşıyla kim geçinebilir?
Gel abi gel. Öyle gel.
Dünyasının e, kanayan bir yarası olan Doğu Türkistan hakkındaki tutumunuzdan dolayı ben size çok teşekkür ediyorum. Hani bunu daha ne kadar sürdüreceksiniz? Çünkü gerçekten hani Türk dünyasının buna bir yardıma ihtiyacı var ve Türkiye'den hani çok bir etki gelmiyor.
Evet, doğrusun.
Ana muhalefetten de gelmiyor bu destek.
Hani
C H P'den. Tam destek.
Ben onu bilmiyorum.
Sizin, sizin kadar gelmiyor.
Benimkisi şu. Şimdi bir kere Türk, Müslüman ama onun ötesinde mazlum bu insanlar.
evet.
Birincisi bu. Soydaşım, dindaşım ama bir de mazlum.
Aynen öyle.
Şimdi e, iktidar partisi Çin'le haşır neşir olayım derken Müslümanlık üzerinden bakarsak kaybettiler.
Evet.
Tık yok. Ortağına bakıyoruz. O da Türklük üzerinden bakıyor, bak, baktığını varsayalım. Gene kaybediyor. Şimdi öyle şeyler yaşadık ki bunu sonuna kadar sürdüreceğim.
Çok teşekkür ediyoruz
Tebrik ederiz.
Yani ismen söylüyorum bunu, şahsen söylüyorum, sonuna kadar sürdüreceğim.
başkanım.
Ama gör, görmeniz, yani görmüşsünüz bir şey daha söyleyeyim. Bir genç kız çıktı.
Evet.
Evet, ağlaya ağlaya çocuk yani.
Ve o genç kızın o Jinping Perinçek'in gazetesinde orada burada o kızla ilgili yapılanları kalbim ağrırarak izliyorum. Bana herkes istediğini söyleyebilir. Ben siyasetçiyim. Dolayısıyla onlarla dövüşmeye de bağırışmaya da gücüm yeter. Ama anası babası kardeşleri hapiste olan bir kız çocuğuna demediklerini bırakmadılar ki.
Evet başkanım.
Yani senin şahsında iyi ki sordun soruyu, hepsini şiddetle kınıyorum. Sonuna kadar gideceğim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Allah beni size mahcup etmesin.
Çok çok sağ olun.
Ama görmesini isterim insanların, bu çocuğun gözleri doldu. Kaç yaşındasın sen?
on dokuz.
on dokuz yaşında gözleri doldu. Yazıklar olsun o yaşlı başlı adamlara.